Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikte bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Burada iki kişinin bir tartışmasını görüyorum. Bir bayan ve bir erkek var. Bu kişiler bir e, böyle evle alakalı tartıştıklarını görüyorum. Ee, ama sizin ailenizin dışında olan bir kişiler, e, çevrenizde bulunan kişiler, yani size, ailenize ve size kötülük yapan birileri veyahut kötü sözler sarf eden birileri olduğunu görüyorum. Ve bu e, konu her neyse bu kişilerle size çok büyük bir sıkıntı verdiğini görüyorum. Üçlü bir vade içerisinde hayırlı haberler alacaksınız. Biraz daha yükünüzün e, böyle üzerinizden kalktığını görüyorum. Hafifleyeceksiniz. Bir hayvan, bir kedi ile alakalı e, hayırlı haberler var. Sizin için umut ışığı olacağını görüyorum bu hayvanın. Bir kedi. Burada üçlü bir vade içerisinde tekrardan ayın üçü veyahut en geç otuz güne kadar diyorum. Bir şeye savaş verdiğinizi görüyorum. Yani bir başarı elde etmek istediğinizi görüyorum. Ve bu başarıyı da elde edeceksiniz. Burada yirmili yaşlarında isminde Ü harfi bulunan bir kişi var. Yani bir erkek olduğunu görüyorum. Bazı şeylerin toparlanacağını görüyorum bu kişinin yanında. Sizinle alakalı kan bağısı olduğunu görüyorum. Kan bağı var sizinle bu kişinin. İki kişinin tekrardan barışabileceğini veyahut bir hayırlı işle alakalı bu kişinin bir kişiyle kavuşmasıyla alakalı hayırlı haberler alabilirsiniz diyorum. Bazı sıkıntılarınız var. Bu sıkıntılar e, sağlık problemleriyle alakalı, ya sizin ya ailenizden birinin ya da böyle negatif enerji bir türlü sizden gitmediğini görüyorum şu aralar. Sürekli e, kötü şeyler, kötü sözler sarf edebilirsiniz. Agresif tavırlar gösterebilirsiniz. Bunun sebebi e, uykusuz kalmanız, baş ağrınızın olması, halsiz hissetmenizin, Yani tam anlamıyla negatif enerji üzerinizde bayağı bir yoğunlaştığını görüyorum. Ve bu yüzden çevrenize ve kendinize dahi iyi davranmadığınızı görüyorum. Bunu da siz farkında olduğunuzu görüyorum ama biraz daha böyle sakin kalmaya çalışın. Yüce Rabbimize dua ederekten bazı şeyleri önleyebilirsiniz bu negatif enerjiyle alakalı. Bu sıkıntılarınız bir konuyla alakalı. Bu konuyu halledemediğinizi görüyorum. Bir türlü sıkıntılar üzerinizden kalkmıyor bu konuyu halletmedikçe. Yani burada ilahi bir adalet de var. İlahi adalet. Yani geçmişinizle alakalı bir sıkıntı olduğunu görüyorum. Burada bir kız çocuğu görüyorum. Bu kız çocuğunun size getireceği bir haber var. Bir eşya da olabilir. Sizin şu ana kadar bulamadığınız veyahut şu ana kadar alamadığınız, ulaşamadığınız bir şeyi size getirecektir. İsminde M, L, T, E harfleri bulunan kişilerle bir görüşmeniz olacak. Birisiyle sesli olarak bir görüşme yapacaksınız. Yani telefonla alakalı olabilir. Sosyal medya aracılığıyla görüşebilirsiniz. Ve bu kişilerle görüşeceğiniz konu bir yere kadar maddiyatla alakalı olacak veyahut bir yatırım yapacaksınız. Yapmasını istediğiniz şeyleri yapmalarını isteyeceksin. Ve sonrasında da üç tane kısa kısa yolunuz var. Bu gideceğiniz yerlerde de çok dikkat etmeniz gerekiyor. Kalabalık ortamlara gireceksiniz. Böyle size yardım edecek kişiler var ama nasıl yardım isteyeceğinizi bilmek zorundasınız ki size yardım edebilsinler. Bazı konular hakkında sürpriz gelişmeler olabilir. Sağlık açısından dolayı bazı sıkıntılarınız var. Bunları halledeceksiniz. Yedili bir vade içerisinde isminde Y harfi olan bir kişinin sağlığı, sağlık problemi olduğunu görüyorum. Ya sizin ya çevrenizde ya sevdiklerinizin veyahut kan bağınızın olduğu bir kişi olabilir. Sıkıntılarınız artık üzerinizden gidecek. İki tane hayırlı bir yol, yollarınız var. Birisi işle alakalı bazı gelişmeler olabilir. Bazı fırsatlarınız olacaktır. Bu yılın ilk dördüncü ayına kadar kendinizi bayağı bir toparlandığınızı görüyorum. Toparlayacaksınız. Ayın on ikisi veyahut en geç on iki güne kadar da Şu ana kadar yapmak istediğiniz bir şeyi mükemmel bir şekilde yapacaksınız veyahut sürpriz gelişmeler olacak sizin istediğiniz, yani gelişmesini istediğiniz bir konuyla alakalı, biriyle alakalı olabilir ya da küs olduğunuz bir kişiyle tekrardan görüşebilirsiniz. Ani bir buluşma olabilir, barışma olabilir. Böyle sevdiğiniz bir kişi size bir şeyler de, yani teklif olarak bir şeyler teklif edebilir ve siz ikincimli olabilirsiniz, tereddütlü ama hiç tereddüt etmeden cevap verin derim mantıklı bir şekilde. Siz de bu kişiye karşılık vereceğinizi görüyorum. İsminde İ harfi olan bir kişiden haber alacaksınız. otuz otuz dokuz yaş arası olduğunu görüyorum. Hayırlı bir haber olacaktır bu. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.